Bakın. Birçoğunu indirdi. Bundan sonra traktör gelecek. Suyun akış yönüne doğru. Böyle diklemesi olmaz. Çünkü burası bayır aşağı. Yanlamasıya sürecek ki drenajı sağlasın. Yağan yağmur sularını kanal oluşturup bayır aşağı gitmeyecek. Yan yan sürecek ki yağan yağmur suları böyle bent gibi olacak. Hep tarlada duracak. Ve burası orman içerisinde bir tarla. Babamın tarlası burası. Üst tarafta bizim. Komple. Zamanla sürülmeye sürülmeye arada kalmış. Bu sefer şimdi burada bir dönüm, bir buçuk dönüme yakın yer kazancımız olacak. İki taraflı. O yüzden düzletiyoruz buralarını. Artık iş yapmak kolay. Yeter ki paranız olsun. Çağırıyorsunuz kepçeyi, katoyu. Arkadaşlar bu sınır, yani iki tarlada bizim ama arada kalmış zamanında. Ta bu üst tarafa doğru gidiyor. Bu sınırdan nereden baksanız alta yanaşamıyorsunuz. Üste çok yanaşamıyorsunuz. Buradan nereden baksanız bir buçuk dönüme yakın yer. Yani bir buçuk dönümden yaklaşık bir buçuk iki milyar alsanız elli altmış senedir işlenmesi yüz elli milyar, yüz yüz elli milyar kaybı var burada. Yazık günah. Toprağım var. İşleyeceksin arkadaş. Artık babadan bana geçtiği için buraları ben yapıyorum bu işleri. Yok öyle. Her şeyi kuralına göre yapacaksın. Alt tarafta da traktör var. O da çalıları düzeltiyor. Yani bu bu kadar basit. Düzletiyorsunuz bakın. Burası da sınırdı. Yarım saatte. Bakın nasıl indirdi. Çok güzel oldu ha. Vallahi. Senelerdir yaptırmamışsın. Alttaki traktör de diğer sınırı düzeltiyor.
İki traktör çalışıyorlar. Dün de yağmur yağdı. Dün bayağı yağmur yağdı. Bakar mısınız? Dün yağmur yağdığı için ıslak, bir de kepçe kayıyor. Aslında gelmeyecekti ama sağ olsun bizim için geldi. Alttaki de kenara atıyor. Yani tarla sınırı düzletme bu. Boşu boşuna yazık. Buradan yanaşamıyor dibine. Buradan yukarı aşağı inemiyor. Sürerken sorun, ekerken sorun, biçerken biçer döverlere sorun. Ortada ağaçlardan çok yanaşamıyor. Bunu indirdik buradan. Yaklaşık bir, bir buçuk, iki dönüm karımız var. İki dönümden nereden baksanız bir, bir buçuk milyar para alsanız bundan sonra her sene bu tarla iki milyar fazla verecek bize yani. Kepçeye bir kere iki milyar vereceksiniz. Ondan sonra Allah ömür verdiği sürece o iki milyarı zaten seneye çıkaracak size. Diğer mavi de aşağıda çalışıyor. Onun arkasında da var kepçe. Yani bu arkadaşlar tarla sınırı düzlüyoruz.